Ebru Gündeş'le ilgili net bir haber var. Bunu aktarmak istiyorum.
Ne?
Gündeş'e ödenen parayı açıkladı. Efendim, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş, fahiş ödeme iddialarıyla gündeme gelen konserlerle ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Eleştirilerin algı operasyonu olduğunu öne sürdü. Kusuru olan varsa cezasını çeker dedi.
<laughs>
Ebru Gündeş ve ekibine ödenen paranın dört milyon yedi yüz elli bin T L olduğunu açıkladı.
Gerisi? Ah, benim dediğim yere geldin mi?
Bilemedim. dört milyon.
İyi oku kızım, dört mü?
dört, dört, dört milyon yedi yüz elli bin T L. Üç kez okudum hatta.
E gerisi nerede?
Vallahi bilemiyorum yani o.
Ya öbür tarafta da kırk beş, kırk demiyor muydu?
Evet, evet diyordu yani altmış dokuz, evet yani
kırk beş bin yedi yüz lira demiyor muydu? Şimdi hangisine inanacağız abi biz ya?
milyon, vallahi ben de bilemedim.
Allah Allah, Allah Allah.
Ya bunların faturaları falan yok mu Allah aşkına bu kadar e, bir sürü pol ha, yok mu yani?
Ya niye çıkarıp göstermiyorlar?
Varsa bir çıkarsınlar, bu kadar ödedik diye.
Bir de bu parayı nakit mi verdiniz? Havale yoluyla mı yaptınız? Nasıl verdiniz abi bu parayı? Havale mi ettiniz? Nakit mi verdiniz?
Ya çok dehşet bir rakam yani o kırk beş milyon dediğimiz rakam da alır mı alır dedim ama efendim uydurmaymış.
Hiçbir şey belli değil abi. Ya boş ver abla, geç hadi ya. Of. Abla bak ne filmler anlatırım diyorum sana, başım belaya sokarsın.
Peki geçelim.
Geç kız.
Peki efendim.